Merhabalar. Uzun bir aradan sonra videolara kaldığım yerden devam ediyorum. Daha önceki videoda subjonctif présent konusuna değinmiş ve fiil çekimlerinin nasıl yapıldığını birlikte görmüştük. Bu videoda ise bu fiil çekimleri üzerinden bazı alıştırmalar yapacağız. Bu konuda zor olan şey fiil çekiminden daha ziyade subjonctifin nerede kullanıldığını bilmek. Subjonctifin en çok kullanıldığı yer elbette ki il faut que. Il faut que est la forme la plus fréquente avec le subjonctif. Il faut que subjonctifle en çok kullanılan formdur ve gerekli, lazım anlamına gelir. Burada ufak bir ayrıma dikkat çekmek isterim. Il faut plus infinitif exprime une obligation générale. Il faut yapısından sonra bir infinitif, yani fiilimizin mastar çekimlenmemiş halini koyduğumuz zaman bu genel geçer bir zorundalık durumu belirtir. Ne demek istiyorum? Il faut manger pour vivre. Yaşamak için yemek yemek lazım. Peki bunun anlamı ne? On doit manger pour vivre. Buradaki on takdir edersiniz ki genel geçer bağlamda kullandığımız on zamiri. Zaten bu konuyu bir önceki seride detaylı olarak ele almıştık. Tekrar ediyorum. Il faut manger pour vivre dediğim zaman yaşamak için yemek yemek lazım demiş oluyorum. Buna karşın eğer ben il faut que yapısını kullanırsam bu kişisel bir zorundalık durumu belirtir. Il faut que plus subjonctif exprime une obligation personnelle. Örneğimizi verelim. Il faut que je mange tôt. Benim erken yemem lazım. Burada artık yemek yemek lazım değil de benim erken yemem lazım demiş oluyorum. Bu cümleyi aynen bir önceki örnekte olduğu gibi devoir fiiliyle de ifade edebiliriz. Je dois manger tôt. Que je mange olarak gördüğümüz yer aslında bizim subjonctif çekimimiz. Il faut que'den sonra muhakkak subjonctif kullanırız. Fiil çekimini zaten bir önceki videoda çok detaylı olarak ele almıştım ama hatırlatmak için manger fiiline birlikte bir bakalım. Manger'yi présent'da nasıl çekimliyorum? Je mange, tu manges, il mange, nous mangeons, vous mangez, ils mangent. Birinci grup bir fiil, çekimi basit. Subjonctif'te yaptığımız şey şuydu. Çoğul olan ilden elde ettiğimiz, yani burada yeşille belirtilen kökü je, tu, il ve çoğul olan ilde ons harflerini atarak elde ettiğimiz mavi kökü ise nous, vous zamirlerinde kullanırdık. Ve bu köklerin üzerine subjonctif çekiminde kullandığımız harfleri eklerdik. Dolayısıyla elde ettiğimiz fiil çekimi que je mange, Que tu manges, qu'il mange. Nous'ya geçince artık mavi kökü kullanacağım. Yalnız dikkat edelim. Mangeons derken kullandığımız ekstradan gelen o Ö harfinin işlevi G'yi J diye okutmaktı. Burada halihazırda zaten bir IONS ekleyeceğimiz için G harfi zaten J diye okunacaktır. Dolayısıyla bu Ö harfine ihtiyacımız olmayacak. Que nous mangions. Vous'da da aynı şekilde ne diyorum? Que vous mangiez. Aynen imparfait gibi. Ve son olarak da ne yapıyoruz? Yeşil kökte attığımız ONT'yi tekrar ekliyoruz. Qu'il mange. Şimdi aşağıda linkini paylaştığım kitabımızın 239. sayfasına geçelim ve örneklerimizi birlikte çözelim. Exercice 1. Transformer en utilisant il faut que selon le modèle. Modele göre cümleleri il faut que kullanarak aynı anlama gelecek şekilde yazacağız. Örneğimiz ne? Vous devez parler français. Fransızca konuşmak zorundasınız. Il faut que vous parliez français aynı anlama geliyor. Fransızca konuşmak zorundasınız. Vous zamiri için subjonctifteki düzenli fiillerde çekimimizi imparfait gibi düşünüyoruz. Vous parlez, que vous parliez. Başlıyorum o halde. Vous devez répéter souvent les mêmes structures. Vous devez yapmalısınız. Ne yapmalıyız? Répéter, tekrar etmeliyiz. Souvent, sık sık. Neleri sık sık tekrar etmeliyiz? Les mêmes structures. Aynı yapıları. O zaman subjonctifinde ne diyorum? Il faut que ile başlıyorum. Gerekli, lazım demiş oldum. Ne yapmanız lazım? Il faut que vous répétiez. Imparfait gibi çekimledim. Il faut que vous répétiez souvent les mêmes structures. 2 ile devam ediyorum. Vous devez écouter les exercices enregistrés. Vous devez écouter, dinlemelisiniz. Neyi dinlemelisiniz? Les exercices enregistrés. Kayıtlı egzersizleri, alıştırmaları. Aynı cümleyi nasıl farklı şekilde ifade edebilirim? Il faut que vous écoutez demek yerine ne diyeceğim? Écoutiez. Aynen imparfait gibi. Il faut que vous écoutiez les exercices enregistrés.
Ok. Bon, devam ediyorum. Vous devez corriger votre accent. Yapmalısınız. Ne yapmalısınız? Corriger, düzeltmeli. Peki neyi düzeltmelisiniz? Votre accent, aksanınızı. Aksanınızı düzeltmeniz lazım diyeceğiz. Ne diyoruz? Il faut que vous, aynen imparfait'deki gibi çekimleyeceğim. Corrigiez. Corrigiez votre accent. Devam ediyorum. Vous devez noter du vocabulaire. Vous devez, yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Noter. Not almamız. Peki neleri? Du vocabulaire. Yeni kelimeleri. O zaman ne diyorum? Il faut que vous notiez. Notiez du vocabulaire. Son örneğimize bakalım. Vous devez regarder des films français. İzlemelisiniz. Ne izlemelisiniz? Des films français. Fransız filmleri. O zaman ne diyeceğiz? Il faut que vous regardiez. Yine imparfait gibi. Il faut que vous regardiez des films français. 2 ile devam ediyorum. Transformer avec il faut que. Il faut que ile birlikte cümleleri değiştirin, dönüştürün dedi. Avant la randonnée. Doğa yürüyüşünden önce. Il faut, lazım. Ne yapmak lazım? Contrôler le matériel. Malzemeleri kontrol etmek. Regarder la météo. Hava durumuna bakmak. Étudier la carte. Haritayı incelemek. Préparer des sandwichs. Sandviç hazırlamak. Emporter des pulls chauds. Yanına sıcak tutacak kazaklar almak. Manger légèrement. Hafif yemek. Sağ tarafa geçiyorum. Avant de partir. Gitmeden önce. Il faut que lazımdır, gereklidir. Peki ne gereklidir? Nous contrôlions. Bu sefer fiillerimizi nous'ya göre çekimleyeceğiz. Nous'da da aynen vous'da olduğu gibi bir imparfait çekimi yapardık. Il faut que nous contrôlions le matériel. Malzemeleri kontrol etmemiz lazım. Her seferinde il faut que yazmama gerek yok. Nasıl devam edebilirim? Que kullanarak devam edebilirim. Que nous regardions. Fiilime bir IONS ekledim. Que nous regardions la météo.
Virgül. Que nous. Buraya dikkat edelim. Nous'da bir imparfait çekimi kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla étudie kökünün üzerine ne ekliyorum? Bir IONS ekliyorum. İki tane i yazmam gerekiyor burada. Que nous étudions la carte, virgül, devam ediyorum. Que nous, basit, ne diyeceğiz? Préparions. Préparions des sandwichs, virgül, que nous emporter fiili kullanılmış. Emportions diyeceğiz. Que nous emportions des pulls chauds. Ve son olarak da ne dememiz lazım? Que nous mangions. Yine bir IONS ekledik. Que nous mangions yememiz lazım. Nasıl yememiz lazım? Légèrement. Hafif bir şekilde. 3 ile devam ediyorum. Décrivez les opérations nécessaires pour retirer de l'argent d'un distributeur. Bir ATM'den para çekmek için gerekli olan operasyonları betimleyin demiş. Aşağıda gördüğümüz kelimelere bakalım. Insérer votre carte. Kartı yerleştirmek. Composer votre code secret. Şifrenizi girmek. Sélectionner une opération. Operasyonu, işlemi seçmek. Indiquer le montant. Miktarı belirtmek. Retirer les billets. Parayı çekmek. Ne pas oublier votre carte. Kartınızı unutmamak. Nasıl başlamış? Pour retirer de l'argent. Para çekmek için. Il faut que vous ne yapmanız lazım? Insériez. Insériez votre carte. Çok yerim olmadığı için buraları yazmıyorum. Il faut que vous insériez votre carte. Devam ediyorum. Que vous şifrenizi girmeniz lazım. Composiez. Yine bir imparfait çekimi gibi. Que vous composiez votre code secret. Şifrenizi girmeniz lazım. Que vous ne diyeceğiz? Yaptığımız şey basit. Bir I, Ö, Z ekliyoruz. Que vous sélectionniez. Que vous sélectionniez une opération. Devam ediyorum. Miktarı belirtmeniz lazım. Que vous indiquiez. Indiquiez. Yine bir I, Ö, Z ekledim öyle atıp. Que vous indiquiez le montant.
Devam ediyorum. Retirez les billets, paraları çekmeniz lazım. Que vous retiriez, que vous retiriez les billets. Ve son olarak ne diyeceğiz? Et que kartınızı unutmamanız lazım. Et que vous n'oubliez. Ama dikkat edelim, oublier derken oubli kökünün üzerine bir i ö z ekliyorum. Dolayısıyla iki tane i görüyorum. Que vous n'oubliez pas votre carte. Ve son örneğimize bakalım. Conjuguez les résolutions du bon étudiant. İyi öğrencinin dileklerini, kararlarını il faut que ile çekimleyin dedi. Aşağıdaki kararlara birlikte bir bakalım. Je dois étudier la grammaire. Gramer çalışmalıyım. Je dois pratiquer la langue. Dili pratik etmeliyim. Je dois recopier mes notes. Notlarımı tekrar yazmalıyım. Je dois participer en cours. Derse katılmalıyım. Je dois accepter les bizarreries d'une autre langue. Başka bir dilin garipliklerini kabul etmeliyim. Ne demiş peki? Il faut que j'étudie la grammaire. Gramer çalışmam lazım. Il faut que tu demiş bu sefer. Senin bir şey yapman lazım. Pratiquer la langue'la devam ediyorum. Ne diyeceğim? Il faut que tu pratiques. Aynen birinci grup bir fiil gibi çekimliyorum. La langue. Devam ediyorum. Bu sefer il faut qu'il diyelim. Il faut qu'il recopie. Yine birinci grup bir fiil olduğu için ne diyorum? Recopie. Ö'yi attım ve sadece bir Ö harfi ekledim. Il faut qu'il recopie ses notes. Her bir zamir için yapalım. Bu sefer nous ile devam edelim. Il faut que nous diyelim. Participer ne diyeceğiz? Participions. Bir I O N S ekledim. En cours. Ve son olarak da ne diyelim? Il faut qu'il diyelim. Çoğul olan ili kullanalım. Ne diyeceğim? Accepte. Bir ÖNT ekledim. Accepte les bizarreries d'une autre langue dedik. Bu alıştırmalarımız gayet basitti. Çünkü birinci grup fiiller kullandık. Ama buna rağmen eğer zorlandıysanız öncelikle subjonctif'in ilk videosuna tekrar bir göz atmanızı öneririm. Bir sonraki videoda daha zor fiil çekimleriyle alakalı alıştırmalar yapacağız ve onları izleyen videolarda ise bana kalırsa bu işin en zor tarafı olan subjonctifi nerede kullanmamız gerektiği üzerine çalışacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.